Evet arkadaşlar, Bilgi Otağı kanalına hoş geldiniz. Yoğurt ve zerdeçal karışımı ne işe yarar? Ne gibi faydaları vardır? Nelerde kullanılır? Ve e, vücuda olan faydaları nelerdir? Bununla ilgili size e, elimizden geldiğince bilgimizi verelim. Zerdeçal, karabiber ve yoğurt karışımı güçlü antioksidan ve iltihap önleyici özellikleri sayesinde bağışıklık sistemini destekler ve aynı zamanda da sindirimi düzenler. Hücreleri serbest radikallerin zararından korur ve vücuttaki iltihaplanmayı oldukça azaltarak genel sağlık üzerinde de olumlu etkiler sağlar. Ve aynı zamanda da güçlü oksidan ve iltihap önleyici özelliği olduğu için bağışıklık sistemini de dediğim gibi çok iyi korur. Evet arkadaşlar, diğer videolarımızda ise gece yatarken zerdeçal nasıl tüketilir, bir kase yoğurda ne kadar zerdeçal konulur, diğer videolarımıza bakabilirsiniz.